Evet, uzun zaman oldu. Tam bir ay oldu neredeyse. Şimdi evimize geldik. Valizimizi de aldık. Şimdi evimize bir giriş yapacağız. Hadi bismillah. O ne? Eyvah. Ablanın güvenlik prosedürleri var. Parolayı unuttum. İnşallah parola sormaz vallahi. Parola neydi lan? Merhaba abla.
Az önce özel bir mülke giriş yaptınız. Hemen kendinizi tanıtmazsanız güvenlik birimlerine şüpheli giriş tanımında bulunacağım.
Dur dur dur, dur. Bulunma bulunma, benim. DiJi ben, DiJi. DiJi.
Öyleyse parolayı söyle.
Eyvah eyvah. <laughs> Parola neydi lan? Parola. Parola salatalık salatalık. Salatalık.
Hoş geldin DiJi. Görüşmeyeli uzun zaman oldu.
Hoş bulduk abla. Vector nerede? Vektörü göremiyorum.
Bıraktığın yerde.
Ha tamam. <laughs> Sen şimdi yerine geç. Ben de bir vektörü ziyaret edeyim. Ama önce bir valizimizi alalım. Az kalsın ayva yiyorduk. Kendi evimize giremiyorduk lan. Şimdi vektörün yanına geldik. Vector uyuyor. <laughs> Nasıl uyuyor bak. Vector!
Aa, ana baba baba babam gelmiş.
<laughs> Babiş geldi oğluşum. <laughs> İyi de bir korktu ama.
Oley oley babam geldi babam geldi oley çok şükür çok şükür.
Babiş geldi.
Baba 1 ay 3 gün 12 saat 23 dakika 19 saniyeden beri neredesin, seni çok özledim baba.
Ben de seni çok özledim oğluşum. Baba yurt dışında evlendi geldi. Artık bir annem var. <laughs> Vector.
Ama baba senin annen yok demiştin bana.
Şu an yok demiştim oğluşum. Şu an demek hiç olmayacağı anlamına gelmiyor. Artık bir annem var. Melek gibi. <laughs>
Anneni göster bana baba. Oley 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 benim de bir annem var çok şükür.
Göstereyim. Göstereyim. Bak.
Annen çok güzel baba.
<laughs> Evet güzel. Şuna bak nasıl da sevdi annesini. <laughs> Ulan Vector. Ulan Vector. İyice bak. Ah.
Evliliğin tekrar hayırlı olsun DiJi.
Oo, teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Sen ne takacaksın bakalım düğün hediyesi? Bir şey düşünüyor musun?
Dolapta 2 kilo salatalık var.
Aman ne kadar komik.
Bence komik.
<laughs>